Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Türkiye bu Almanya'nın yanından bile geçemez. Yaralı değilseniz başınızın çaresine bakın. Değerli izleyenler, Almanya'da Rheinland-Pfalz, Kuzey Ren-Vestfalya ve Bavyera eyaletleri aşırı yağışla sarsıldı. Üç eyalette yağışların neden olduğu sel felaketinde onlarca kişi hayatını kaybetti. Açıklanan son resmi sayılara göre ülkede sel nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı yüz yetmiş bire yükseldi. Bölgelerde yaşayan vatandaşlar, Alman hükümetinin sel felaketi karşısında ne kadar aciz kaldığını gözler önüne serdi. D W'nun haberine göre bir Alman vatandaş her şeyi kendimiz yaptık. Ne yazık ki devletten bir yardım gelmedi dedi. Bir diğer Almansa çatıda yirmi dört saat bekledik. Sonra itfaiyeciler geldi. Yaralı değilseniz başınızın çaresine bakmalısınız dediler ifadelerini kullandı. Türkiye'ye örnek gösteriyorlar. Türkiye'deki memleket düşmanı Batı sevicilerse her fırsatta Almanya'yı örnek gösterip kendi ülkesine ezmeye yer arıyor. Türkiye'deki kur dalgalanmasını eleştirmek için Almanya'nın ekonomisini örnek gösteren potansiyel hainlerin son felakette ülkenin aciz kalması hakkında yorum yapmaması da ayrıca dikkat çekti. Almanya'yı Türkiye'ye örnek gösterenleri eleştiren vatandaşlar ironik bir şekilde Türkiye bu Almanya'nın yanından bile geçemez yorumlarında bulundu.